Sevgili dostlar, bugün e, Kahramanmaraş Giresunspor maçı vardı. bir bir bitti. Yanımızda da e, Galatasaray'ın ve milli takımın yıldızıydı bir zamanlar. E, şu anda Giresun, Giresunspor'un hocası Ergün Pembe konuğumuz.
Hı.
Evet e, hocam, bu maç hakkındaki görüşleriniz ve Kahramanmaraş hakkındaki görüşlerinizi alalım.
Bir kere zor olacağını biliyorduk. Kahramanmaraş'ın içeride e, yenilmediğini, iyi oynadığını, seyircisiyle beraber coşkulu oynadığını biliyorduk. Ama bizim de puan ve puanlara ihtiyacımız vardı. Bunu biliyorduk. E, iki hafta oldu ben geleli. E, iki haftadır toplamayı hedeflediğimiz puanları toplayamamıştık. E, hepimiz futbolcu kardeşlerimizle bu işin bilincindeydik. İyi de başladık. bir sıfır öne de geçtik. E, biraz daha e, on on beş dakikayı atlatabilseydik golden sonra çok daha farklı bir maç ortaya çıkabilirdi ama e, seyircinin de coşkusuyla e, Kahramanmaraş bir bir yakaladı. Ondan sonra e, tabii kendi iç saha avantajını da kullanarak üzerimize gelip e, birkaç tane daha pozisyon yakaladılar. Eğer biz son toplarda biraz daha akıllı olabilseydik, şu hep derler ya final pasları, final paslarında biraz daha becerikli olabilseydik belki çok daha farklı bir maç olabilirdi.
Evet.
Bugün puan ve puan yerine belki puanlarla buradan ayrılıyor olabilirdik. Ama futbolcu kardeşlerimi tebrik ederim. Bugün iyi mücadele ettiler.
Evet.
Savaştılar. E, savaşınca neler olabileceğini gösterdiler. E, keşke daha önce böyle e, bu yüreklerini ortaya koyabilselerdi. Giresunspor'un şu an burada on dört puan olacağına belki yirmi dört yirmi beş puan olabilirdi. Ama bunun için geldik. Çalışacağız. Yılmadan çalışacağız. E, kolay her şey herkes başarır. Biz zoru başarmak istiyoruz. E, devre arasında da e, takımı güçlendirme adına yapacağımız transferle çok daha iyi bir Giresunspor e, izletmek istiyoruz taraftarlara. Buradan da Maraş'a e, özellikle coşkulu seyircisine, Maraşspor'a da başarılar diliyorum.
Evet.
Onlara da takımı bu güzel desteklerinden için tebrik etmek istiyorum.
Kahramanmaraş'a ilk defa geldiniz.
İlk defa.
Ee, nasıl buldunuz şehrimizi?
Şehir, şehir güzel, gelişime açık, e, büyük şehirde olacağını duydum.
Evet, evet, büyük şehir oluyor.
E, şimdi buradan da hayırlı olsun diyeyim e, ondan dolayı. Ben beğendim. Zaten Maraş dondurması hep yiyorduk ama Maraş'a gelmek nasip olmamıştı.
Evet. Evet.
Şimdi buradayız. E, hoşuma gitti hakikaten şehir. Yani gezip görülebilecek, e, düşünün burada çalışabilecek şehirlerden bir tanesi olduğunu düşünüyorum.
Evet. Teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Kolay gelsin.